Sevgili çocuklar, merhaba. Bugün size Sevimli Kuzu Kıvırcık'ın hikayesini okuyacağım. Hikayeye başlamadan önce mutlaka abone olalım. Yeni hikayelerden haberdar olmak için de zil tuşunu aktif etmeyi unutmayalım. Büyüklerimizden yardım alabilirsiniz. Sevimli Kuzu Kıvırcık. Kıvırcık, kapkara gözleri, kar gibi bembeyaz tüyleri olan sevimli bir kuzucuktu. Tüm gününü kırlarda dolaşıp oynayarak geçirirdi. Yine bir gün kırlarda gezerken bir kelebeğe rastladı. Onunla oynamaya başladı, kelebeği yakalamaya çalışıyordu. Kelebek bir çiçeğe konuyor, Kıvırcık tam onu yakalayacakken uçuyor, başka bir çiçeğe konuyordu. Doğrusu iki arkadaş çok eğleniyorlardı. Bu kovalamacı uzun süre devam etti. Kıvırcık vaktin nasıl geçtiğini anlayamadı. Birden akşam oluvermişti. Hava soğudu, etraf sessizleşti ve karardı. Kıvırcık çok korkmuştu. Tam o sırada kasabadaki pazardan dönen çiftçi Kıvırcık'ı bulup eve getirdi. Kıvırcık ailesine kavuştuğu için çok mutluydu. Hikayemiz burada bitti. Hoşça kalın arkadaşlar.